Hepinize selam arkadaşlar.
Hepinize selam arkadaşlar. Lina'nın kanalına hoş geldiniz.
Ne yapıyoruz? Üç boyutlu kalemimiz sonunda geldi.
Lina çok heyecanlı arkadaşlar. Lina'nın beklediği kutuyu göster aşkım bir. Kutuyu göster.
Açtım.
Lina dayanamadı. Hemen içindekileri açıyor arkadaşlar.
Bunlar da parmak girsin diye. Parmağımız acımasın.
Lina 3 boyutlu kalem aldırdı.
Arkadaşlar bunlar da parmak kuklası.
Evet, parmaklarına takılıyormuş arkadaşlar.
Atar taktım.
Tabancadan, kalemden daha doğrusu, parmaklar yanmaması için.
Evet, yanmasın diye parmaklarımızın. Bak böyle tutacağız.
Evet.
Bakın şöyle göstereyim.
Evet arkadaşlar, 3 boyutlu kalemin içinde gönderdikleri içindeki bunun adı nedir Lina?
Şöyle tutuyoruz.
Filan üzerinde de yazmıyor. İsmini bulursam size söylerim arkadaş. F ile başlayan bir ismi var. Kutunun üzerinde yazıyor mu?
Evet. Filamay.
Bakayım bakalım. Filamentmiş ismi Linoş'tum. Burada yazıyor arkadaşlar.
Filament.
Filament tipi. Bu şekilde göndermişler bize.
Anne. Anne bak buralar bir.
İstediğimiz resimleri çizeceğiz arkadaşlar. 3 boyutlu resimler çıkıyor.
Yalnız bu bana.
Bunlar kutunun içinden çıkan bu kadar. Ama Lina'ya babası çok oynasın diye bir renklere bakın. Değil iki, tam 100 metrelik kablo aldı arkadaşlar.
Anne. Anne. Bak pembenin farkına bak.
Efendim.
Bu açık, bu koyu.
Evet. Evet Linoş'tum. Ama bak karışık olduğu için bunun içinde de aynı. Hepsi aynı renk aslında. Bak sadece yerleri değişik, gördün mü? Bak yeşil yeşil, açık pembe açık pembe, pembe pembe burada.
Açık pembe ile açık pembe karşılıklı.
Evet.
Aa, turuncu bak.
Burada da sanırım bir 20 metre falan vardır. Bakalım burada yazıyordur Linoş'um.
Anne turuncu yok.
Yazmıyor. Turuncu mu? Olsun. Şu biraz sarı. Olsun, turuncu olmasa da ne olur Linoş'tum. Baksana kaç renk var. Beyaz var, kırmızı var, siyah, mor, yeşil, açık pembe, sarı, mavi. Başka daha da açık pembe. Fuşya'ya yakın bir pembe.
Hayır.
Baksana pembenin bir sürü çeşidi var. Lina, bunlarla neler neler yaparız.
Hayır anne, bu pembe değil, bu tam rengi.
Öyle mi?
<laughs> Bak.
Tamam. Evet arkadaşlar, bunları ekstra aldık.
Kırmızı aynı renk.
Lina bol bol oynasın diye babası ona 100 metre ayrı kablo aldı.
Hem bu pembe şurası var ya. Hem böyle bastırınca içine bile gidiyor.
Evet, kalemine bir bakalım.
Keçeli kalem gibi değil.
Kalem bu şekilde arkadaşlar. Şimdi ben de bilmediğim için bu nasıl yapılıyor bakacağız.
Aa,
Burada ne yazıyormuş? Giriş çıkış ara led ışık. Kabloya takılacak mı Lina? Kablo var mı içinde? Aç bakalım.
var.
Burada ne var? Evet, şöyle bir kablo var. Evet, bu senin şarj aletinin şarj aletine takılacak. Sonra bunu da buraya takacağız. Evet. Şarj aletiyle olması lazım. Prize takacağız o şekilde.
Evet, direkt şeyi yokmuş Linoş'tum.
Evet.
Prizlik bir şey.
Anne, boyayı nereye takacağız?
Adaptör mü diyelim? Adaptör. Bakayım bunun içinde var mı? Evet, adaptör yok. Buraya da herhalde kalemi takıyorsun böyle. Bakayım.
Hayır öyle değil bak.
Ha, tersine. Evet. Arkadaşlar ne kadar güzel şeyler yapmışlar ya.
Ay ben çok...
Lina'nın istediği rengi göndermiş mağaza arkadaşlar. Teşekkür ediyoruz pembe renk gönderdiği için, farklı renk göndermediği için. Lina pembeyi çok istiyordu.
Ben...
Mavi rengi var.
Anne.
Birçok rengi var arkadaşlar.
Anne.
Siz istediğiniz rengi sipariş verebilirsiniz.
Bakın. Turuncu olsaydı alırdım. Mavi yerine.
Şöyle.
Sarı da alabilirdim ama sarı istemedim.
Evet. Evet Linoş'tum, biz bunu hemen kabloyu fişe takıyoruz ve tekrardan geliyoruz. Evet arkadaşlar, tabancamızı ayarladık. Daha doğrusu kalemimizi. Ben nedense hep silikon tabancası aklıma geliyor. Lina parmaklarına sıcaktan etkilenmemesi için taktı.
Anne. Ben şunları...
Kılavuzdan nasıl yapılacağını anladık, okuduk ve Linoş'tom başlıyor arkadaşlar.
Anne.
Linoş'tom. Şimdi böyle bir duralım. Kabloyu kendine göre ayarla aşkım. Kutuyu çekelim kenara.
Şurayı.
Evet Linoş'tom. Şimdi buraya basman gerekiyor. Evet. Şimdi çalışıyor. Yap bakalım neler yapacaksın. İlk ne yapacaksın Lina? Elleme oraya. Onu oraya boşuna koymamışlar. Unutup elleme, tamam mı? Şimdi buradaki tuşa basacaksın aşkım. Heh. O tuşa basınca duruyor. Lina kalp yapıyor. Yavaş yavaş, yavaş yavaş. Evet.
Dur.
Durdur.
Nereden durduruyor?
Buraya basıyorsun. Tamam. Şimdi birazcık öğrenene kadar boşa gider. Tamam. Bu kabloları böyle kenara doğru çekmen gerekiyor ki önüne gelmesin. Şimdi şöyle alalım. Tamam.
Çok çabuk kuruyor arkadaşlar.
Arkadaşlar bakın. Hemen kuruyor, şöyle oluyor.
Ha.
Şöyle çekelim. Evet.
Çok kuruyor.
Linoştu. Kurudu mu?
Arkadaşlar.
O kalbin içine onu yapmaman gerekiyordu. Kalbi tam çıkarabilmen için. Evet. Çıkarıyoruz. Lina tabancayı sonra getir buraya tak. Evet. Böyle koymuşlar ki rahat olalım. Evet. Bizim diş fırçalarımıza benziyor yine bak. Şarj olurken <laughs> koyuyoruz ya.
Ay, hiç de benzemiyor bence.
Evet. Evet Lina'cığım. Şimdi kollarını sıyır istersen Lina.
Silikona daha çok benziyor silikon. Ha.
Zaten hep üstün boy olmuş. Burayı da yırtmış arkadaşlar Lina.
Yırtıldı.
Evet. Ribanasını yırtmış. Üstü başı hep boya. Etkinlikler yapa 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 kirletmişiz. Evet Linoş'tum. Bakalım nasıl çıktı. Yani başarılı.
Bunların içinde boyayalım.
İçini boyayamıyorsun işte.
Ya da böyle şey yapacaksın. İçini boyarken, şimdi alışacağız arkadaşlar. Ben de tam bilmiyorum. İçini boyarken tam buralara doğru da getir. Bu kalbi falan iyice getir. Öyle kaldıralım. Çünkü buna değmezse içi boşa çıkar. Anladın mı?
Nereye basacağım?
Arkadaşlar böyle kalp oldu. Şimdi ne yapacaksın?
Nereye?
İlk önce onu düşün. Karalama yapma böyle. İlk düşün yapacağın şeyi. Tamam mı? Ne yapacaksın? Ne yapmak istiyorsun? Ne yapsak acaba? Gözlük yapalım mı?
Hah.
Gözlük.
Olur.
Heh, yap bakalım. Ben böyle kağıdı tutayım. Sen şimdi buradakine basıyorsun. Heh. Bekle biraz çalışmaya başlasın. Kabloyu da böyle elinle bir elinde böyle ileriye it bu kabloyu.
Küçük bir gözlük.
Tamam. Yavaş yavaş yap anneciğim. Tuşa basma. Heh.
Bitti.
Evet. Bitti mi? Küçük bir gözlük yaptın.
Bir gözlük.
Bir tane de ben yapabilir miyim?
Hı hı.
Anneye de veriyor.
Hadi bakalım. Oo.
Sıcak anneciğim.
Elimdeydi ama.
Şimdi kağıdı tut Lina, kağıt kaymasın. Çünkü benim elimde telefon var. Arkadaşlar ben de yapıyorum şimdi.
Ben kendi gözlüğümü çıkartacağım.
Evet geliyor.
Çok çabuk kuruyor ya.
Evet anneciğim. Ha, şöyle bir gözlük.
Hı.
Kağıdı tut Lina. Kağıt kayıyor Lina.
Tık.
Şöyle iyice.
Oh. Benimki kurudu bile. Anne bu senin gözlüğün olabilir mi?
Ay nasıl yaptık? Buraya basmam lazım. Şimdi alışana kadar evet.
Ben alıştım bile.
Şimdi şöyle bir gözlük oldu arkadaşlar. Yapamadım tabii ki.
Anne bunu çıkartalım.
Heh. Evet. Böyle çıkarıyoruz arkadaşlar. Ay ne kadar eğlenceli bir kalem bu Lina.
Hiç sevmedim ben bunu.
Sevmedin mi? Bak böyle getir gözlerini. Tek elimle yaptığım için çok kötü oldu Lina. Bu tarafa doğru. Eşit de olmadı. Sen de kağıdı bırakınca kağıt kaydı, böyle çok komik bir şey çıktı. Evet arkadaşlar, çok eğlenceli şeyler yapacağız biz bunlarla.
Çok çirkin oldu.
Düşünelim Lina neler yapabiliriz. Bu kadar rengimiz var ya.
Şimdi diğer renkleri açalım.
Tamam ama bunu çıkaralım. Nasıl çıkıyor? Bak bakalım. Öyle içinde şu anda mum tabancası gibi olduğu için buradan kesmemiz lazım o zaman bunu. Makasla bunu çıkaralım. İçindeki bittikten sonra başka bir filament koyalım içine. Olur mu? Tamam.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
Evet arkadaşlar, Linoş da pembeyi de koydu. Bakalım pembe filamentle neler yapacak? Ne çizeceksin? İlk önce düşündün mü? Makineyi çalıştırmadan önce düşün kalemi.
Düştüm. Yıldız çizelim.
Yıldız mı? Tamam. Bir elinde kağıdı tut aşkım. Ben de bir elimde destek oluyorum sana. Lina yıldız çiziyor. Yavaş yavaş öğreneceksin Linoş'tum. Linoş'tum onu istersen bir tanesini tak en azından. Çünkü sen sıcağı hep elliyorsun. Bu silikon tabancası gibi bir şeye benziyor Linoş'tum. Sıcaklık seni etkilemesin, tamam mı? En azından parmaklarında onu çıkarmana yardımcı olacak.
Tak anneciğim.
Arkadaşlar.
Aferin. Evet. Evet, çalıştır makinanı. Bak onu çıkarmana yardımcı oluyor anneciğim.
Ama parmaklarım hala yakıyor.
Yakıyor mu? Ters mi taktın acaba? Yo, doğru. Hadi bakalım. Sen çok ucunu ellememeye çalış. Çalıştır makineyi. Tamam, elleme oraya, kalsın o.
Yapıştı kaldı anne, şurayı çıkar.
Evet. Aldı anne. Tamam. Evet arkadaşlar, başlıyoruz. Lina yıldız çizecek. Bekle gelsin. Ne çiziyorsun? Ha, kocaman yıldız yaptı. Makineye dokunma Lina.
Parmaklarımı çıkardım.
Tamam.
Hadi dur, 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 basma.
Durduruyoruz.
Basma.
Tamam, durdurdum. Birazcık soğumasını bekle istersen.
Hiçbir şey yapıştırmıyoruz zannettim ben.
Evet.
Bu yapıştırıyor. Bu kalem harika bir şey arkadaşlar. İsterseniz siz de... Ana çıktı.
İyi yapıştıramadın demek ki. Neyse, eline alışacak Lina. Şunu da şöyle takalım tabancanı. Böyle dursun.
Ana dur. Pembe bana lazım.
Çalıştır.
Şurayı yapıştıracağım. Dur.
<laughs> Lina dikkatle yapmaya çalışıyor. Ellerini, hep ellerini. Elleri sıcağa değiyor aşkım.
Ya olmuyor.
Tamam, tamam alışacaksın aşkım. Baban sana bir sürü ya 200 metre mi aldı? 100 metre mi aldı Lina? 200 metre galiba arkadaşlar aldık ya da 100 metre var burada. Pardon, 100 metrelik kablo var. Bir de adamlar göndermiş zaten, kutunun içinde de var.
Anne.
Bir sürü var.
Bir kutu diye bir
Heh. Evet. Lina uçtum. Bir tane Lina yazabilir miyim ben?
şey yazabilirsin.
Ya da bir tane ben yıldız yapayım. Bakayım nasıl olacak. Sen kağıdı tut ama. Tuttun mu?
Koyu. Bu benim yıldızım olsun ama. Her hepsi benim zaten.
Böyle birazcık beklemek gerekiyor. İçindeki çıksın diye.
Lütfen pembe değil yalnız.
Olmadı Lina.
Baştan yapabilirsin.
Yapamadım. Dur baştan yapayım. Arkadaşlar birazcık çözmem gerekiyor. Ucundakini alır mısın anneciğim? Elimle alamıyorum. Al ucundakini. Şimdi ne çizsem acaba ya?
Ne çizebiliriz?
Çıkartalım.
Aklıma gelmiyor arkadaşlar. Yorumları yazın. Şunu çizin, bunu çizin deyin.
Aslında başka bir kart al.
Renklerimiz var. Zaten kağıda leke olmuyor ki anneciğim, çıkarıyorsun. Tamam da seni tutman gerekiyor.
Anne.
Ben yoksa tutamıyorum. Bir tane çizeyim, sonra sen çizersin. Şimdi düşüneyim. Lina şu üstündeki ayıcıktan yapmak istiyorum. Şöyle dur bakayım. Şu üzerinde var ya. Şöyle ger onu böyle. Heh, gel. Bakayım. Bir daha şöyle bakayım.
Güzel şey.
Evet, ayıcığı yapıyorum arkadaşlar şu anda.
O tam olmaz. Olmayacak. Böyle şeyi taksaydı.
Bakalım.
Güzel oluyor. Anne aferin.
Şimdi böyle bir çizdik. Dur bakayım.
Keşke kulaklarını şöyle çizseydim.
Bekle. Onu da yapacağım.
Bak.
Şimdi dur bakayım. Biraz daha bana dön. Göremiyorum tam. Evet. Sen kağıdımı tut benim. Lina'nın üzerindeki ayıcığı çiziyorum arkadaşlar.
Şu çizgileri de çiz.
Diğer tarafı da çizelim.
Çizgileri de çizsen.
Bekle bebeğim.
Yanlış oldu.
Tamam. Bu da tamam. Şimdi biraz daha dön bana, göremiyorum. Evet.
O kulağa benzedi.
Gözünü yapalım.
Şöyle yapsaydı iyiydi.
Dur aşkım. Dur aşkım. Dur dur. Kağıdı tut Lina. Kaydı bak. Hı.
O yalnız oldu.
Bak kaydı. Sen dursaydın gene yapardım onu. Bekle.
Şöyle.
Dur Lina. Kağıdı tut. Yapamadım. Sen tutmadığın için. Dur bakayım. Göz yapmaya çalıştım.
Şöyle dur.
Çıkmadı. Burnunu yapalım. Şimdi altındaki ağzını yapıyoruz. Ay çok zevkli bir makine bu.
Ay, çok güzel.
Buraya da bir tane göz koyalım.
Çok çabuk geliyor yalnız.
Evet. Bakayım başka detayı var mı Lina? Birazcık arkadaşlar benzetmeye çalıştım ama tek elimle anca bu kadar oluyor.
Anne
Heh.
kulağını şöyle ve şöyle yapsaydın iyiydi.
Bakayım. Kulağındaki detayı yaptım. Farklı renk olduğu için. Lina bunun aynı renginden yaparız aslında, biliyor musun? Şimdi böyle şey olduğu için belli olmadı. Evet arkadaşlar. Bunu çıkarabilir miyiz?
Çıkaramazsın gözlerine.
Evet. Çünkü birleşik olmadığı için. Çıkarabildiğimiz kadarını çıkaralım. En azından yüzü çıksın. Şunu yaptık arkadaşlar. Lina'nın buradaki ayıcığı yapmaya çalıştım. Bakayım Lina.
Aa, tam oldu kulakları.
Evet, benzedi.
Kulaklarını doğru yaptı. Şu kulak doğru.
Evet aşkım. Linoş'tan biz bu tabancayla, kalemle daha doğrusu bakalım birazcık elimiz alışsın. Sonra neler neler çizeceğiz düşünelim birazcık. Bir daha video çekeriz öyle, tamam mı? Şimdi ne kalem çözmeye çalışsın arkadaşlar. Görüşürüz. Lina'nın kanalına abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Anne! Lütfen yap.
Arkadaşlar Lina'nın neler çizmesini istiyorsanız lütfen yorumlara da yazmayı unutmayın.
Tamam.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.